Körler Kıssası, Feministler ve Suriyeli kadınlar. Tolere edilen şey kötülük olduğunda hoşgörü bir suçtur. Thomas Mann. Dünya şimdi Suriye'deki insan mezbahası Sednaya hapishanesinde yaşanan işkenceleri ve ortaya çıkan toplu mezarları dehşet içinde takip ediyor. On binlerce kişinin sistematik bir şekilde idam edildiği ve insan aklının kötülüğe dair asla tahayyül bile edemeyeceği korkunç bir hapishaneyi konuşuyoruz. Ve çok uzun süre daha konuşacağız. Aslında Suriye'nin tamamı zaten yıllardır bir insan mezbahasıydı. Baas rejimi iktidarı boyunca Suriye halkına eşi benzeri görülmemiş işkence, zorbalık ve en doğru tabirle etnik mezhepsel temizlik yapıyordu. Ve bunu herkes biliyordu. 2011'den bu yana yaşanan bir savaşın kurbanlarını görmezden gelenler de biliyordu. Hem kurbanları, hem savaşanları, hem de mültecileri her fırsatta aşağılayan, ezmeye çalışan simiyenler de çok iyi biliyordu. Ve en iyi bilenler de iliklerine kadar derin İslam nefreti duygusuyla yaşayanlardı. Hepsi kötülüğün birer parçasıydı. Ve muhtemelen hayatlarında çok şey değişmeyecek ve bu çürümüş sıradan kötülükle yaşamaya devam edecekler. Bilmiyordum diyen olursa Platon'un kötülük tanımını hatırlayın. Platon kötülüğü erdemsizlik ve bilgisizlik olarak görüyordu. Ona göre kötülük bir nevi gerçekliğin, erdemin ve iyiliğin bilinmeyişiydi. Hapishanelerden birinde kemikleri kırmak için orta çağa özgü ve Engizisyon işkencelerini anımsatan vücut presi bulundu. Bu işkence aletlerinden sadece biriydi. İşte bu vahşetten ve zulümden kaçan insanlardı sığınmacılar. Ve sığınmacıların büyük çoğunluğunu kadınlar ve çocuklar oluşturuyordu. Kadınların en büyük korkusu ise işkenceci tecavüzcülerdi. Bu yüzden hepsi canını, onurunu ve umudunu da muhafaza ediyordu başka topraklara sığınmaya çalışırken. Gittikleri yerler hepsi için güvenli değildi maalesef. Bir kısmını zorluklar ve zorbalar karşıladı. Denizlerde boğulmayacak kadar şanslı olanların yine bir kısmı ırkçılığa ve şiddete maruz kaldı. Hayatta kalma çabası ve en zoru da onuruyla ayakta durmanın sınavını verdiler. Bu sınav henüz bitmedi. Türkiye Suriyeli göçmenlere kucak açan ilk ülkelerden biriydi. Göçmenlerin büyük çoğunluğu kadınlar ve çocuklardı. Eğer Suriye'de kalsalardı çoğu şu an hayatta değildi. Veya yargılanmaksızın o korkunç insan mezbahalarından birinde her türlü işkenceye maruz kalacaklardı.
Suriye İnsan Hakları Ağı'nın kayıt altına alınan verilerine göre rejim güçlerinin gözaltı merkezlerindeki yetişkin kadın ve 18 yaş altındaki kız çocuklarına yönelik binlerce tecavüz vakası yaşandı. Bunlar sadece kayıtlı veriler. Ancak gerçekte tutuklu ve tecavüz edilen kadın çocuk sayısının bu rakamların çok üzerinde olduğu biliniyor. Peki Türkiye'ye sığınan Suriyeli kadınları ve kız çocuklarını savunan, koruyan, kollayan herhangi bir kadın hareketi, derneği yahut eylemlerini hatırlıyor musunuz? Ya da şöhretli kadınlardan bir iki kelam işiten var mı? Belki cılız birkaç söylem, ağızda yuvarlanan ama asla net olmayan cümlecikler duyan olmuştur. Ama ne ayakları yere basan bir protesto, ne bir eylem, ne de sokaklarda duyulan haykırışlar. Bundan 2 yıl önce 22 yaşındaki Mahsa Amini İran'da gözaltındayken ölünce Türkiye'de de protestolar yapılmıştı. Kadınlar sosyal medya dahil birçok platformda tepkilerini göstermişti. Genç bir kadının ölümü hepimizi üzmüştü elbette. Ancak ne tuhaftır ki aynı duyarlılık katledilen, yerinden edilen, taciz ve tecavüze uğrayan Suriyeli kadınlara asla gösterilmiyordu. Filistinli kadın ve çocuklara gösterilmediği gibi. Sadece iki kadın cinayetini hatırlayın. Suriye'den canını kurtarıp Sakarya'nın Kaynarca ilçesine yerleşen Suriyeli kadın Emani El Rahmun tecavüze uğrayarak 10 aylık bebeğiyle birlikte öldürülmüştü. İzmir'in Menemen ilçesinde de 30 yaşındaki hamile kadın Manar, 5 yaşındaki çocuğuyla birlikte katledilmişti. Kıyamet kopmalıydı ama kopmadı. Türkiye'de feministler ile hayranı ve takipçisi bol ünlü kadınlar onları görmezden gelmeyi bir şekilde ustaca başarmışlardı. Tek bir açıklaması vardı bunun. Çünkü bu kadınlar yeterince seküler değillerdi. Feminizmin temel objesi kadındır ve kadın hakları savunuculuğu ise özünde insan haklarını savunmak, insanlığa dair bir savunuculuk barındırır. Oysaki küçük bir kısmı hariç, Türkiye'de feminizm yani sözde kadın hakları savunuculuğu politik, ideolojik ve ikiyüzlüdür. Türkiye'nin feministleri bana hep Rönesans'ın ünlü körün kıssası, diğer adıyla Körlerin Yürüyüşü tablosunu hatırlatıyor. Flaman ressam Bruegel resimde İsa'nın Ferisiler yani bağnaz Yahudiler için söylediği sözleri yorumlamıştır. İsa, onlar körlere rehberlik eden kör kılavuzlardır der İncil'de. Bruegel'in bu başarılı göndermesinde birbirinin sopalarına tutunan kör dilencileri rehberleriyle birlikte bir çukura doğru giderken görürüz. Fiziksel değil ama bilinçli körlük yaşayan herkesin düştüğü o çukuru çoğumuz görüyoruz ve farkındayız. Suriye'nin Dera şehrinde 21 Mayıs 2011'de işkenceyle öldürülen ve uzuvları kesilen 13 yaşındaki Hamza El-Hatib'in annesi Samira'nın gözyaşlarını şahitlik ettiğimiz gibi.